Kali'nin 6 maçta 4.72 KDA'sı var. Bizim Victor 4 maç oynamış, 1 maç kazanmış, 1.08 KDA'sı var. Galiba lose aldı. Neye göre kırmızı, neye göre mavi? Oğlum bu soruları en son 2017'de falan alıyordum lan. Arkadaşlar bakın şimdi. Öncelikle invade atmıyoruz. Leona ne yapıyorsun? Abi bak anladın mı? Bu hesapta yani invade'e ne gerek var? Oğlum bak adamların piklere bak. <sighs> Darkin'in de gölgenin, yani daha doğrusu mavi ile kırmızının farklarını anlatayım. Bak 1, 2, 3 tane uzakçı, 5 tane kırılgan şampiyon var, tamam mı? Artı bizim takımda Shen ve Leona var. Victor'un W'su var falan filan. Yani kitle kontrolümüz var ama hasar açısından o kadar güvenmiyorum. Artı karşısı kırılgan. Böyle olduğu zaman gölge olmak çok daha mantıklı oluyor. Ama atıyorum karşıda böyle daha böyle kanser, daha böyle ne bileyim tank şampiyonlar varken Darkin oluyorsunuz. Neden? Darkin azami cana göre vuran bir şampiyon olduğu için daha etkili oluyor. Artı hayatta kalıyorsunuz vesaire. Şimdi yine riskli bir hareket yapacağım. Golemleri alıp bota gank atmaya çalışacağız arkadaşlar. Leona çok agresif oynuyor. Ama ben golemleri almadan inşallah ölmezler. Ya da koridoru ebesinin nikahına kadar itmezler. Öyle bir şey olursa patates oluruz. Burada Q'yu özellikle atmıyorum. Hepsi düştükten sonra atıyorum. Burada bir sola bir sağa vuruyorsunuz. W ile hepsini alabiliyorsunuz. Burada yine özellikle Q'yu atmıyorum. E'yi açtık. Leona'dan totem geldi. Leona'nın beklemesi lazım. Bir şey yapması lazım. Ama yani ebesinin nikahına kadar iterseniz o koridoru. Shen flash attı. Taliyah da flash attı. Lee Blue'dan başladı diye gördüm. Akali'ye bir gidebiliriz. Kör atmasaydım keşke. Şurada. Çıkarken ufak bir iz bırakıyor. Lee şu an redini alıyor. Redini alıp topa gelebilir. Ben Blue'yu almadan topa gideceğim. Sen E atar mısın artık? Ha, flash'ı yok bunun. Ama bu öldü. Lee de öldü bu arada. Shen'in W'su çok kanser lan. Çok iyi. İki tane kill ile başladık arkadaşlar. Yani Kayn'a erken oyunda kill vermek çok mantıklı bir hareket değil. Erken oyunu güçsüz bir şampiyon. Kill aldığı zaman yargıyı koyuyor. Şimdi Blue'umuzu ve Gromp'umuzu da alıp E atabiliriz. Shen'den çok güzel bir E. Flash atmayacağım. Taliyah'ın flash'ı yok çünkü. Kill'i Shen'e salacağım. Salamadım. Tamam, B atabiliriz. Burada tutarsa koridor daha güzel olur. Şunu alalım. Şunu alalım. Ayakkabı alalım. Tarayıcıya çevirelim. Sonra çıkalım. Golemleri alıp 5 level olacağız. Sonra oğlum orada zaten adam en son ben vurduğum için garanti şeye, siz söyleyin. Kuleye öldüğü zaman bana gelecekti ki. Leon ejder yerine dur. Tamam. Flash gerek yok. Tamam güzel. Kate'e kill geldi. Artı gölge 2 kastık. Katıla bir bakayım. Alınmış. Şöyle bir şey yapacağım. Hop da 2 tane kill çıktı. Tamam okey. Daha ejderi güzel. Seraphine de öldü. Tek başımıza alabildiğimiz nadir ejderlerden biri. Çarpımı da geliyor. Şöyle E'den bir can da yenileyelim. Ali umarım totemi buraya atmıştır. Oraya atmadıysa çok üzülürüm. Gel kankam. O E ne?
Tamam, okey. Dönüşüm geldi mi acaba? Aa, dönüşüm geldi. Süper. 6 leveliz, dönüşüm geldi. Dakika 7. Gayet iyi. Bottan da kill çıktı. İyi, nerede acaba? Nasıl bir oyun ya? Laneti kırdık mı sonra? Ha? Samira epic troll. Tamam, güzel. Bedavadan bir kill. Aha. Atlamaz herhalde, mal değildir. Ha, Akali geliyor. Atlayacak. Atlamadı. Slow atalım da. Aa, ne yapıyor lan bu? Devam et, devam et. 5 level. W'su var, W'su var. W'yu bekletiyorum. Şuraya attım. Değdi. Karasat aldım. Öldü bu arada. İzleyin. Az şey var, Seraphine var. Bak. Tamam, kaçtım. Güzel. Bir erik yiyeyim. Victor gelirsen dızlarız bunu. Victor. Victor ne olur gel. Victor ne olur gel. Oha. Tamam çık çık. Yani Lee'nin canını sıktık biraz. Ormanımıza dönelim. Şu an yapabileceğimiz başka çok bir şey yok. Çarpımız dönüştü, güzel. Bota gidebiliriz. Telefonu ulti at. Ne oluyor oğlum? Bunlar niye böyle oynuyor lan? Kate de bana söyleyecek şimdi. Leon'a gerek yok bence ya. Leon'a hiç gerek yok be. Shutdown var, ölmedi en azından. Yengeci alıp B atmam lazım. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Allah midde. Kurtarır mıyım? Yok. Orası benim için ölüm olur. Aha. Samira bana ana avrat sövüyor şu an. Oh. Ya belliydi orası bir tık ya. Ejder 50 saniye. Bunları da alıp B atacağım. Ejder 50 saniye. Çarp stack'imiz yokmuş. Güzel. Neyse, bilmiyor en azından Lee. Sonra hala benim çarpımın olduğunu düşünüyor. Tamam, B atalım. Sinsi pençe bitti. Onu alalım hemen. Akali'nin kaçabileceğini çok zannetmiyorum. Flash atmama değer mi? Flash atmama gerek yok. Attım. Kankacım bir dur ne olur ya. Aldım çıktım işte, sakin. Oğlum hala benim blue falan duruyor. Böyle yarım saattir alamadım onları. Neyse dur şey yapayım. Golemleri alayım, B atayım, dönüşte şey yapayım. Flash'ın var Victor. Victor flash'ın var. Victor flash'ın var ama ya. Abi flash'ın 60 lan. Oh, çok çok bana bakıyor bu oyun. Hiç sevmiyorum böyle oyunları ya. Golemi niye saldım arkadaşlar? Cevaplayın. Görüş almak işte. Bu da öldü ki. Ali gelmiş. Leona hayır, Leona hayır, Leona hayır. Tamam. Kara. Of. Bir dakika lan.
Gerek yoktu kankam ama düşünmen yeterli. Ambe atalım. Ejder 50 saniye. Ejder etrafında oynamamız lazım. De benim acil aksiyon bakımını bitirmem lazım. Çünkü bu takıma karşı ulti lazım yani. Bunu da aldık. 11 oldum, güzel. Aa, ejder çıkıyor. Ejder çıkmadan bir tane kill almamız lazım. Bak Victor ölecek. Dur az dayan lan. Ay anasını ya. Dur bakayım. Varmış. Ya beyler nereye gidiyorsunuz oğlum? Mid etrafınızdasınız diye bait atıyor. Aynen kanka, kesin bait atıyorsundur. Kesin bait atıyorsundur. Al al. Alamıyorsun ki kanka yani, anladın mı? Ya Kate ağlamasın orada. Neyse topa gittiler, ejderi alalım. Kate alo. Lee bana gelecek. Lee'yi zonlasınlar yeter. Lee'yi zonlayın. Lee'yi zonlayın. Lee'yi zonlayın ha. Leona ne olur tut o adamı. Bana geliyor. Bana geliyor. En kötü aşağıdan kaçarım. Ölmemem lazım. Tam güzel. Shen öldü. Tam bir ejder kaldı ya. Bunun ruhunu alırsak Kate çak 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 vurur arkadan arkadan. Burada görüş var ya. Alamete başlamış gibi yapsam. Çok kenardasın alamet. Gel buraya. Lee nerede acaba? Lee benim birebir de alır şu an. Tamam oyalanıyorlar. Güzel oyalanıyorlar. Ama ne olur ölmeyin. Bak oyalayın sadece. Fight yapmayın. Bak ben yokum. Ben yokum, gücünüz yok. Shen dur. Ben Shen dur geliyorum. Shen dur geliyorum. Tamam Kate öldü. Bir kill. Bir kill'den sıkıntı olmaz. Taliyah'ın Zonya'sı var mı? Zonya'sı yok. Güzel. Tamam güzel güzel güzel. Hepsi bize gelecek şimdi. Şunu alıp kaçar mıyız? Tamam yeter. Kankam çık. Özellikle ta ebesinin nikahına gidiyorum. Shen dedim ama çık diye yani. Yol üzeri yengeci almışlar mıdır? Bakayım. Bence almamışlar. <laughs> Hehe vallahi almamışlar. Dur alıp kaçayım şimdi. Kankam çık pingini attım ben sana ama. Ben sana çık diye ping attım. Vuramayız ki o kuleye. Oğlum aksiyonun 100 goldu var. Dur golemleri alayım çıkayım sonra. Golemleri alıp B atayım. Bak Shen'de harita takibi yok arkadaşlar maalesef. Tamam aksiyon bitti. 20 gold bekleyeceğiz. Ve bu alameti güzel açmam lazım. Tamam aksiyon bitti. Top kulesini aldık. Mid'in şu tier 1'ini almamız lazım. Oğlum koruyucu melek falan mı alsam lan? Okey. Oğlum nasıl hayatta kaldım lan orada? Çok ilginç. Gel gel gel.
Oğlum bu kule düşer lan. Aa, alamet salmasam ölme ihtimalim var. Aa gel gel gel, çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel. 3 saniye sürecek, 3 saniye sürecek. Çabuk gelin, ne olur gelin, ne olur gelin. 3 saniye sürecek. Hadi hadi, ne olur ne olur ne olur ne olur. Leon ultin var. Zonla zonla zonla. Lee'yi zonla, Lee'yi zonla, Lee'yi zonla. Çok iyi. Mükemmel. Oynar mıyım oraya? Gerek yok. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Baronumuz var, gerek yok. Tamam bunu alın, bunu al, bunu al, bunu. Ha. TP geldi, TP geldi. Aha aha. Ken flash. Bir dakika. Samira. Samira. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekledim. Çıktım. Kaçtım. 700 gold veriyorum, 1000 gold veriyorum. Çıktım, tam çıktım. Lee atlamaz, Lee atlamaz. Tam çıktık. Güzel. Çok gold'um var. Çok gold'um var. Şu milyonları getireyim. Akali, Akali, Akali. Öldü ki. Aa, oyun bitti galiba ya. Alır mıyız kuleyi? Tanklar mıyım? Tanklayamıyorum lan. Yok yok. Oğlum bir gol, çok gold'um var benim aslında. Aa, ultim var. Dur Samira'yı keseyim. Keser miyim? Tamam güzel. İnhibitörü alıp çıkabiliriz. İnhibitörü alıp çıkabiliriz. Güzel. Yo, çık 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 çık. Reset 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 reset. Düştü. Aa düşmedi. 11 canı var lan kulenin. Ah be. Ama 4K gold'um var. Wave atsam. Aynen. Aa oyun bitti. Ege güzel maçtı lan, ben bunu YouTube'a atayım. Hayatımda oynadığım en iyi maçlardan biri olabilir bu arada. Vallahi GG. <laughs> Oyunun başında lose diyorduk. Base atamadım oğlum 4.5K gold'da. Kime onur vereyim? Allah'tan güzel kastık. Shen'e vereyim ya. Aa seviye atladık, güzel. Dur dur dur, Lee'nin ismine bakın. Dur dur bir şey yapacağım. Jungle Diff happens. GG. <laughs> Oha demece bak. Abi güzel maçtı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.